Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle canlıların ortak özelliklerinden bahsedeceğiz. Canlıların ortak özelliklerine geçmeden önce biyolojinin tanımını yapmak istiyorum. Biyoloji arkadaşlar, canlıların yapılarını, yaşamsal faaliyetlerini, davranışlarını, gelişmelerini, yeryüzündeki dağılışlarını, birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalıdır. Derslerimizde ise şöyle yazdırmıştım. Biyo canlı demekti, loji de bilim demekti gençler. Yani biyoloji dediğimiz zaman canlıları inceleyen bilim dalıdır diyorduk. Canlıların ortak özelliklerine değineceğiz. Gelelim şöyle. Canlıların ortak özelliklerini ne yapıyorduk arkadaşlar? on iki başlık altında inceliyorduk. Hücresel yapı, beslenme, solunum, metabolizma, boşaltım, hareket, uyarılara tepki, büyüme ve gelişme, üreme, uyum, homeostazi, organizasyon dedik. İlk olarak tabii ki hücresel yapıdan bahsedeceğiz. Hücrenin tanımı dersimiz için önemliydi gençler. Canlılık için önemli olduğunu söylemiştik. Neden? Hücre, canlının yapısal ve işlevsel olarak temel birimidir diyorduk. Canlıdaki en küçük, en temel birim hücreydi gençler. Hücreyi de bizler tek hücreliler ve çok hücreliler diye ayırıyorduk. Tek hücrelilere ne örneğini veriyorduk? Bakteri, amip, paramesyum, öglena gibi örnekler veriyorduk. Çok hücrelere baktığımız zaman da mantarlar, bitkiler, hayvanları örnek veriyorduk arkadaşlar. Tabii ki hücre konusunda değinmek istediğim iki önemli kelime var. Prokaryot ve ökaryot. Prokaryot hücre ne demek? Çekirdeği ve zarlı organelleri bulunmayan hücrelere prokaryot hücre denir. İki örneği vardı prokaryot hücrenin: bakteriler ve arkeler. Ökaryot hücreye baktığımız zaman çekirdeği ve zarlı organelleri bulunan hücrelere ökaryot hücre deniyordu. Örneklerine baktığımızda hayvanlar, bitkiler, mantarlar, algler, amip, paramesyum, öglena, ökaryot gibi örnekler veriyorduk. Burada değinmek istediğim nokta şu. Prokaryotların tamamı tek hücreli, bakteriler ve arkeler örneğini verdim. Ökaryotların bazıları tek hücreli, bazıları çok hücrelidir arkadaşlar. Ökaryotik tek hücreli canlılar neler? Amip, öglena, paramesyumdur. Bu ayrımı yapmak çok çok önemlidir. Gelelim şimdi ikinci ortak özelliğimiz olan beslenmeye. Beslenme şu demek: canlıların enerji ihtiyaçlarını karşılamak ve yaşamlarını sürdürebilmek için gerekli maddeleri almasına beslenme denir. Beslenmeyi iki şekilde inceliyoruz. Üretici canlılar ve tüketici canlılar olarak. Yani kendi besinini kendi üreten canlılara ototrof, yani üretici canlı demektir. Ne örneğini veriyoruz? Yeşil bitkiler örneğini veriyoruz. Yani besin zincirinin alt tabakasında yeşil bitkiler bulunuyor arkadaşlar.
Kendi besinini dışarıdan hazır alan canlılara heterotrof yani tüketici canlılar deniyor. Mantarları örnek verebiliyoruz, hayvanları örnek verebiliyoruz arkadaşlar. Tabii insanlar hangi alem içerisinde yer alıyordu? Hayvanlar alemi içerisinde yer alıyordu. Bizler de bu durumda ne oluyoruz? Tüketici canlılar grubunda yer alıyoruz. Üçüncü bir ortak özelliğimiz ise solunum. Solunum ne demek? Canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürmek için enerjiye ihtiyacı vardır. Bu enerji hücre içerisinde besinlerin parçalanmasıyla elde edilen A T P molekülünden sağlanır. A T P bir organik bileşiktir. Bu yıl içerisinde sizlerle A T P'yi ayrıca inceleyeceğiz. Ama kısaca burada bahsedelim. A T P molekülündeki enerjinin açığa çıkarılma sürecine hücresel solunum denir. Bütün canlılar hücresel solunum yapar gençler. Zaten solunum canlıların ortak özellikleridir. Solunumu da iki şekilde görebiliyoruz. Oksijenli solunum ve oksijensiz solunum. Organik besinlerden oksijen yardımıyla A T P sentezlenmesine oksijenli solunum denir. Oksijen kullanılmadan farklı inorganik madde kullanarak A T P sentezlenmesine oksijensiz solunum denir. Solunum olayında bir de fermantasyon kelimesine değinmek istiyorum. Oksijenli ve oksijensiz solunumda görev yapan elektron taşıma sistemi olmadan sınırlı miktarda gerçekleşen A T P üretim şekline fermantasyon denir. Örneğin hamuru kabartan maya mantarları nedir? Fermantasyon örneğidir. Diğer bir ortak özelliğimiz metabolizma. Canlı hücrelerde gerçekleşen biyokimyasal olayların tamamına metabolizma denir. Metabolizma da iki şekilde gerçekleşiyor. Anabolizma ve katabolizma. Yani canlıdaki anabolizma yapım ve katabolizma yıkım olayları metabolizma olarak tanımlanmaktadır. Ana kökeninden gelsin, yapıcıdır diyoruz arkadaşlar. Anabolizma yapım olayıdır. Örneğin fotosentez ve protein sentezi. Katabolizma da yıkım olayıdır. Katletmekten aklınıza gelsin. Ne örneğini veriyoruz buna? Sindirim ve solunum olaylarını da katabolizmaya örnek olarak veriyoruz. Ne dedik? Biyokimyasal olayların tamamına metabolizma denir. Diğer bir ortak özelliğimiz boşaltım. Yapım ve yıkım olayları sonucunda oluşan atık maddelerin hücrelerden uzaklaştırılmasına boşaltım denir. Atık maddelerin hücrelerden uzaklaştırılması kelimesinin altını çiziyoruz. Tek hücrelerde de boşaltım olayı var, çok hücrelerde de boşaltım olayı var.
Tek hücreli canlılarda boşaltım hücre zarı ile olurken çok hücreli canlılarda ise ne diyoruz? Özelleşmiş yapılar ve organlar tarafından gerçekleştiriliyor. Özellikle paramesyum tek hücrelidir ama ökaryot e, grupta yer alıyor demiştik. Paramesyum ne yapıyor arkadaşlar? Kontraktil koful sayesinde boşaltımını gerçekleştiriyor. Çok hücreli canlılara baktığımızda gelişmiş bitkiler metabolizmasında oluşan atıkları terleme, damlama ve yaprak dökülmesi gibi ne yapabiliyor? Boşaltımını gerçekleştirebiliyor. Bazı hayvanlarda ise boşaltım nasıl olacak? Terleme yoluyla fazla su atılıyor. Soluk verme ile akciğerlerden karbondioksit ve su buharının uzaklaştırılması ile idrar ile zararlı atıkların atılması şeklinde gerçekleştiriliyor. Terleme ve soluk verme tam bir boşaltım olayı değildir, yardımcı olaylardır arkadaşlar. Tabii biz insanlarda boşaltım sisteminin en önemli organı nedir? Böbrektir arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Kısa bir bilgi vereyim. Böbreğin en önemli görevi kanın süzülmesi işlemini gerçekleştirmektir. Diğer bir ortak özelliğimize bakıyoruz. Hareket diyoruz arkadaşlar. Aktif hareket edenler var, pasif hareket edenler var. Şöyle bir bakalım. Canlılar yaşadıkları ortamlarda beslenmek, göç etmek, üremek, ışığa ve suya ulaşmak için çeşitli nedenlerle hareket ediyor. Hayvanlar bacaklarıyla, kanatlarıyla, yüzgeç gibi organlarıyla ve güçlü kaslarıyla hareket ederken bitkilerde hormonları sayesinde ışığa ve suya doğru yönelim hareketinde bulunuyor. bulunuyor. Tek hücreliler sil ve kamçı ile ne yapıyorlar? Hem hareketini sağlıyor hem de besinlerini bu şekilde almış oluyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi aktif hareket ve pasif hareket şeklinde bunlar gerçekleşebiliyor. Hayvanlar ne yapıyor? Aktif hareket ederken bitkiler pasif hareket ediyor. Aktif hareketten kastımız yer değiştirme olayıdır. Gelelim uyarılara, tepkiye. Canlıların yaşadıkları ortamdaki fiziksel, kimyasal ve biyolojik etkenler ile canlının bulunduğu ortamda durum değiştirmesine neden olabilecek faktörlere uyaran adını veriyoruz. Tüm canlılar çevreden gelebilecek bu uyarılara karşı ne yapıyor? Tepki gösteriyor. Örneğin bitkiler kökleri sayesinde suya ve gübreye yönelim hareketinde bulunarak ne yapıyor? Uyarılara tepki vermiş oluyor. Hayvansal organizmaların irkilmesi, görselde gördüğünüz gibi Venüs sinek kapan bitkisinin sinekleri yakalaması uyarılara tepkidir arkadaşlar. Büyüme ve gelişme diyoruz.
Tüm canlılar büyür ve gelişir. Çok hücreli canlılarda büyüme ve gelişme, hücre bölünmeleri sayesinde canlıya yeni hücrelerin eklenmesiyle var olan hücrelerin hacminin artarak büyümesiyle gerçekleşir. Gelişme sonucu canlının doku ve organları işlevsel olarak değişerek iş yapabilecek olgunluğa ulaşır. Örneğin elimiz uzuya, uzayıp genişliyor, buna büyüme diyoruz. Parmak kaslarımızın kaşığı tutması, yemeği dökmeden ağza getirebilmesi gelişme örneği olarak verilebilmektedir. Diğer önemli bir ortak özelliğimiz ise üremedir. Üreme, canlıların kendine benzeyen yeni canlılar meydana getirmesidir. Üreme, canlı neslinin devam etmesi için gereklidir. Eşeysiz ve eşeyli olmak üzere iki şekilde biz bunu inceleyebiliyoruz. Eşeysiz üreme dediğimiz zaman genetik çeşitliliğe neden olmayan üremedir eşeysiz üreme. Örneğin bakterilerde bölünerek üreme, deniz yıldızında ise görselde gördüğümüz gibi kopan parçadan yeni canlıların meydana gelmesi eşeysiz üremeye örnektir. Şu görselde şundan bahsetmek istiyorum. Bakteri ne yapıyor arkadaşlar? Kalıtım materyali sitoplazmasında dağınık halde bulunuyor. Bu kalıtım materyali sayesinde bakteriler ikiye bölünüyor. İkiye bölündükten sonra ne oluyor? İki yeni bakteri hücresi meydana gelmiş oluyor. Tabii eşeysiz üremeden en önemlisi şudur arkadaşlar. Oluşan yeni hücreler birbirine tıpatıp benziyor. Kalıtım materyali olarak da birbirinin aynısıdır diyoruz. Yani genetik çeşitlilik yoktur. Gelelim eşeyli üremeye. Eşeyli üreme için şunu diyoruz. Aynı türe ait dişi ve erkek üreme hücrelerinin çekirdeklerinin birleşmesiyle genetik yapısı farklı yeni bir canlı oluşmasıdır. Örneğin hayvanlar eşeyli üreme yapar diyoruz gençler. Genetik çeşitlilik vardır diyoruz. Canlı çeşitliliğinden bahsediyoruz. Yani nedir arkadaşlar? Şöyle bir aile görselini görüyorsunuz. Kardeşler birbirinden farklı olarak görülebiliyor. Anneye ve babaya benzemeyebiliyor arkadaşlar. Canlı çeşitliliğinden kastımız bu. Uyuma gelelim. Canlıların bulundukları ortamdaki yaşama ve üreme ihtimalini arttıran kalıtsal özelliklerin tümüne uyum denir. Örneğin bu kalemunların ortama göre renk değiştirmesi ya da çölde kaktüs, e, kaktüslerin yapraklarının diken şeklinde olması, develerin hörgüçlerinde yağ depolanması, kutuplarda kutup ayılarının beyaz kürklü olması nedir arkadaşlar? Uyuma örnektir. Uyumun diğer adı da arkadaşlar adaptasyondur. Burada değinmek istediğim en önemli kelime kalıtsal özellik oldu. Yani adaptasyon kalıtsaldır diyoruz arkadaşlar.
Homeostaziye bakalım. Homeostazi eşittir iç denge diyorum. Yani çevre şartlarındaki değişikliğe rağmen canlının iç dengesinin kararlı ve değişmez tutulmasına homeostazi denir. Örneğin insanlardaki vücut sıcaklığının sabit tutulması. Bizler sıcakkanlılar grubunda yer alıyoruz gençler. Bizim vücut sıcaklığımız da nedir? otuz altı ila otuz yedi derece arasında bulunması gerekiyor. Bu da iç dengenin korunduğunu gösteriyor. Gelelim son ortak özelliğimiz organizasyona. Bütün canlılar belli bir organizasyon yapısına sahiptir. Tek hücreli canlıların hücre içindeki yapılarının farklı görevler üstlenerek uyumlu çalışması belli bir organizasyon oluşturuyor. Çok hücreliler kelimesi bizim için burada çok önemli. Neden? Çok hücreli canlılarda ise atomlar molekülleri, moleküller organelleri, organeller hücreleri, hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler de nedir? Organizmayı meydana getirmektedir. Bu sıralama bizim için önemli. Çok hücrelilerde organizasyon şemasındaki sıralamaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Canlıların ortak özelliklerini on iki e, ana başlık altında bu şekilde incelemiş olduk. Diğer dersimizde canlıların yapısında bulunan temel bileşikler olacaktır arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.